Artıyor ve de sık sık o tedbirli olmakla alakalı uyarıları duyuyoruz.
Görüyorsunuz.
Ama ne kadar uyuyoruz? Burası da biraz tartışılabilir çünkü rakamlar arttı gerekiyor.
Yani yürüdükçe,
Yani artık bunu iyice benimsememiz lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. İşte maske, mesafe ve hijyen kavramlarına ve mümkün olduğu kadar da kalabalık ortamlar oluşturmamak, oradan mümkün olduğunca uzak durmak lazım.
evet, yürüdükçe ekranı
Tabii ki çalışmak zorunda olanlar için söylemiyorum bunu. Ama hani zevke dair, çünkü hala görüyoruz bir takım paylaşımlar vesaire.
oluşturuyor diyeceğim de.
Buraya biraz özen gösterirsek çok iyi olacak. Buna değinmek durumundayım.
Evet, şu an aracın önünde, arkasında hiçbir şey olmadığını görüyoruz ama.
Hatta program içinde birkaç kez daha hatırlatabilirim. Evet, şimdi kısa bir reklam sonrasında buradayız.
Aa, arkayı yine silmiş.
Hiç kimse bir yere ayrılmayın.
Arkayı yine silmiş. Kötüsün sen, kötü. 360 görüşmüş.
Okul artık evinizde. Lenovo IdeaPad AMD A9 işlemcili dizüstü bilgisayar ve Canon Pixma yazıcı ikisi bir arada 4599 lira. Hiç peşinatsız, kredi kartsız 12 ay taksitle e-Kur'da.